Şibidi dop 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 yes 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 şibidi şibidi dop dop dop.
Aa, aa.
Şibidi dop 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 yes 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 şibidi şibidi.
Aa, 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 lan.
Şibidi dop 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 yes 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 şibidi.
Aa!
Bekle, daha yeni başlıyoruz, bu hiçbir şey.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Bu neden böyle yapıyor? Ben altıma işeyeceğim. Bir sürü skibidi tuvalet var.
Evet, skibidi tuvalet ordusu bir iki üç dört dört üç iki bir. Skibidi dop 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 yes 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 şibidi dop dop dop.
Anneciğim! Aa, aa.
Oo arkadaşlar bu setleri de var ya, çok güzel yaptık ya. Büyülü müyülü bayağı güzel oldu.
Anneciğim!
Lan Efe ne oluyor? Oğlum kafanı çarptın duvara.
Oh.
Lan.
Oh, çok korkunçtu.
Ne korkunçtu.
Oh, abi, oh.
Ne oldu? Sen kabus mu gördün?
Bakmak istemiyorum. Skibidi tuvalet ordusu geliyor.
Ordusu mu geliyor?
Yiyecekler bizi.
Ya oğlum saçma bak, böyle videolar izleyip izleyip inanıyorsun, sonra gerçek diyorsun. Allah Allah, yok öyle bir şey ya. Neredeymiş bir tuvalet hani?
Gerçek.
Yok.
Gerçek abi. Otelin oradaydı.
Otelin orada mıydı? Bekle gidip bakıyorum. Eğer orada yoksa yalnız ne olacak?
Abi oradaydı diyorum sana.
Arkadaşlar Efe bayağı korkmuş ya. Şu an kabus gördü. Orada kimse yok yani. Gideceğim. Arkadaşlar bakalım Efe'nin dediği harbiden gerçek mi? Evet. Tabii ki de gerçek değil yani. Altı üstü rüya gördü. Rüyalar gerçek olmaz.
Allah ne yapacağım ben ya? Skibidi tuvalet beni yiyecek ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben, ne yapacağım? Yoksa abişim aklım aslında. Ben sadece bir kabus mu gördüm? Bilmiyorum, kafayı yiyeceğim. Çok korkuyorum.
Bak Efe gördün mü? Gerçek merçek değil lan. Orada kimse yok. Ee, Efe.
Abi.
Arkana bak.
Şibidi dop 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 yes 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 şibidi şibidi kapıyı aç aç aç.
Lan.
Anneciğim.
Oğlum. Skibidi tuvalet evimize geldi lan.
Gelme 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 gelme.
Bir dakika. Eee... Ben bundan korkmuyorum. Kork- korkmuyorum lan senden. Korkmuyorum, karşına çıktım. Oğlum bu nasıl bir tip lan?
Benden korkmuyorsun öyle mi?
Ee, şey. Evet korkmuyorum.
Güzel. Çünkü size bir teklifim var.
Ee, teklifim var. Nasıl bir teklif?
Böyle bir teklif.
Arkadaşlar. Uh, uh, uh. Oh, burada güvendeyiz. Burada güvendeyiz. Burası iyi, burası iyi, burası iyi, burası sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Güzel burası, güzel, güzel, güzel. Ne oldu size bir tuvalet? Beni burada asla yakalayamazsın. <laughs> Al sana, al sana. İşte bu, işte bu. Oh, oh. Arka, Skibidi tuvalet yakalayamadı ama kendine dönüştürdü.
Ne teklifiymiş o?
İşte teklifim bu. Bak sen de bizden birisi oldun.
Ay, arkadaşlar skibidi tuvalet oldum. Lan tipe bak. Ya skibidi tuvalet. Ya neden böyle bir şey yaptın bize ya?
Çok güzel oldu. Şu haline bak. Artık sen de benim askerimsin.
Hayır ya. Ben kimsenin askeri falan değilim. Oğlum harbiden tuvalet oldum ya. Tuvalet oldum. İyi iyi. Efe nerede? Lan, lan buradan geçemiyorum. Buradan geçemiyorum. Arkadaşlar şurayı kırmamız lazım. Ulan niye böyle oldu ya? Ben iyiydim ya. Bak hala geçemiyorum. Allah'ım Allah'ım. Hadi bakalım. Heh tamam.
Efe, burada mısın? Bak horluyor. İnşallah Efe bir şey olmamıştır. Gerçi Efe kaçmıştı ya. Efe bir şey olmamıştır. Da giremiyorum. Hiçbir şekilde giremiyorum ya. Skibidi o kadar büyük ki hiçbir yere sığmıyor. Efe. Ya ya oha oha, gergedan mısın mübarek? O nasıl horlama? Lan Efe, sen de skibidi tuvalet olmuşsun. Hala pış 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 yapıyor. Eşek sıpası, uyansana kendine gel.
Aa, ne oldu abi ya? Bir tane rüya gördüm var ya. Cibi dibi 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 di tuvalet oluyordum. Ne diyorsun abi?
Efe bana baksana, ben de aynısından oldum. Rüya değil, gerçek bu.
Aa!
<laughs>
Çıkın, çıkın beni buradan çıkartın. Beni buradan çıkartın.
Gel gel çıkalım çıkalım ama sığmıyoruz. Dur dur dur, sıkıştık sıkıştık. <laughs> Nasıl çıkacağız? Evden nasıl çıkacağız? Evde sıkışıp kaldık. Bekle. Ya Skibidi tuvalet bizi kendine çevirdi ya. Bizi niye böyle bir şey yaptın ya?
Çünkü siz benim artık askerim olacaksınız. Sizle birlikte Titan Speakerman'lerle savaşacağız.
Hayır.
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Ben de yapmayacağım. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Anam gibi tuvalet git. Kocamı çağıracağım şimdi, senin hakkında gelir o.
Ee, aşkım benim. Benim.
Kaan.
Evet benim aşkım benim.
Sa- sana ne olmuş aşkım?
Ee, bu görmüş olduğun şahsiyet Skibidi tuvalet geldi beni kendine dönüştürdü ya.
Ne? Hain kocama ne yaptın?
Ya vallahi billahi. Ya neyse bari Skibidi tuvalete dönüştük. Bunun özel güçleri falan var mı ya, bize anlatsana.
Elbette, seve seve. Ama ondan önce bir parkuru geçmeniz gerekiyor.
Parkur mu? Ya tuvalet olarak nasıl bir parkur yapacağız biz acaba?
Görürsünüz.
Böyle ben ne zaman eski halime döneceğim?
Efe bilmiyorum bilmiyorum da bu parkurdan markurdan bahsediyordu. Onu yapınca acaba eski halimize dönebilir miyiz ki?
Önce o parkuru yapın, güvenimi kazanın. Ondan sonrasına bakarız.
İyi tamam, o zaman o parkura gidelim. Nerede o parkur?
Sizi gönderiyorum.
Oh geldik. Baksana orada ski tuvalet resmi var.
Evet abi evet gördüm. Hadi başlayalım. Hop.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bizde niye tuvalet var bu arada? Hani ski tuvalette niye tuvalet var?
Abi. Abi şimdi gir tuvalet ya, o yüzdendir.
<laughs> Aman bu hikaye nasıl oluştu acaba, çok merak ediyorum.
Ben burayı yapıyorum abi.
Oraya mı yapıyorsun? Efe orası değil, burası burası. Geri gel geri gel.
Ha tamam abi, dur unuttum.
Aha arkadaşlar burası, buralar ince çizgi şöyle.
Geliyorum.
Vallahi yere düşersek yanarız. Of of. Haydi tamam. Oh, geldim buraya kadar. Hadi Efe yapabilirsin. Ah tamam. Şöyle ince ince yılan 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 yılan.
Abi düşme hadi. Abi dikkat et.
Tamam. Yılan yılan gittik. Ay oh. Aha sandık var.
Hop geldim.
Skibidi tuvalet gun yazıyor. Oy.
Ha.
Aha. Lan oğlum eşek sıpası ne yaptın?
Abi yanlışlık oldu.
Suya gir suya gir suya gir. Oh.
Çabuk gir çabuk gir çabuk gir.
Oh valla oh suda rahatmış ya. Eşek sıpası bana niye atıyorsun? Bana niye sıkıyorsun?
Abi elimden kaydı ya, Allah Allah.
<laughs> Elinden nasıl kayabilir ya?
Abi aslında bu güzelmiş ya. Kendimi siber kahraman gibi hissediyorum.
Ne oldu, ilk başta kötü diyordun, öyle diyordun, böyle diyordun.
Abi ne bileyim ya, şu an bir hoşuma gitmedi de değil yani, hop hop.
Allah <laughs> bana da vuruyor. Harbiden arkadaşlar şuna baksanıza, skibidi tuvalet oluyoruz ya. Var ya bu skibidi tuvaletler valla çok değişik yaratıklar ha. Böyle birisi çıkmış böyle skibidi dop dop yes yes falan filan diyor. Değişik değişik konuşuyorlar ya.
Eski haline dönmek istiyorsan o zaman Titan Speakerman'i yenmen lazım.
Titan Speakerman mi? Aha.
Merhaba. Ben Titan. Bir kahraman hoparlör kafa. Gelsene buraya tuvalet adam ha? Ha?
Oh lan arkadaşlar ateş etti. Lan oğlum sen görürsün lan, bekle. Of. Lan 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 lan. Şuraya bak. Lan bu ne? Aha vurdum.
O.
Oh.
Al bakalım sana.
Arkadaşlar kazanmam lazım. Eski halime dönmem için bunu yenmem gerekiyor.
Beni yenebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Ee, göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Al bakalım. Al bakalım. Hadi.
Oo, beni yenemezsin.
Lan arkadaşlar öleceğim öleceğim oğlum. Lan çok güçlüymüş bu. Oh, bir dakika.
Oo, ha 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 ha.
Arkadaşlar bir anda çıkıp karşısına geçmem gerekiyor. Aha orada. Bir dakika şöyle uzaktan. Lan vuramıyorum, yakınlaşmam lazım. Yakınlaşmam lazım. Gelsene buraya korkak. Oh. Lan o nasıl silah? Gel buraya. Lan. Arkadaşlar bir anda saldıracağım. Oh lan oğlum. Gel buraya.
O, yenemezsin beni, yenemezsin.
Yeneceğim. Yeneceğim seni, yeneceğim.
Beni yenemezsin.
Gel buraya. Kaçma. Nereye gitti? Aha bak orada. Oğlum gelsene, adam akıllı kapışsana. Ne oradan uzaktan ateş ediyorsun? Gel.
Ben uzaktan ateş edip seni öldüreceğim. Ezik tuvalet kafa.
Hadi bakalım geldim. Hadi. Hadi.
Aa, mermim bitti ya.
Ya mermim bitmiş. İşte böyle yenerim seni. Böyle yenerim işte. Style gücünü gösterdik arkadaşlar ona.
La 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 la, sonunda ya. Hayat bu ya, istediğim kadar uçabiliyorum arkadaşlar. Şu hayata bir baksanıza. Bu hayat var ya fena fena. Hemen arka. Lan lan. Anneciğim. Ay bayılacaktım korkudan. Vallahi altıma yapacaktım arkadaşlar. Efe oldum ya. Artık güçlerim kalmadı. Hı. Ah. Lan Allah'tan trambolin varmış arkadaşlar. Öleceğim sandım bir anda ya.
Oh be, normale döndüm. Aşkım tekrardan normale döndüm. Çok güzel ya. Oh. Allah baksanıza ama Skibidi Tuvalet'in silahları bende kaldı. İyi güzel arkadaşlar. Kısa günün güzel kârı yani. Bu arada Efe nerede? Lan!
Aaaa! Aaaa!
<laughs> Oğlum sen ne yapıyordun yukarıda?
Aa, abi sikir tuvalet olarak uçuyordum da kötü bir şekilde düştüm ya. İyi ki var ya burada şey var, yoksa ölüyorduk.
Ee, bir anda Efe'ye dönüştün ha.
Evet abi ben nasıl Efe dönüştüm?
Ya şimdi şöyle e, burada bir tane Titan Speakerman geldi. O eğer onu yenersem normal halimize dönecektik ve tabii ki de yendim yani Efe.
Vay helal olsun aslan abişim.
Ya öyle bak ama silahlarımız falan da kaldı ha. Skibidi tuvalet silahları.
Evet abiş.
Bak onu şeytan doldurur ama sakın bana doğru at. Efe bak eşek sıpasıyla bana atıyor ya. Neyse şunları bir sandığa koyup saklayalım da.
<laughs> Oh.
Hay maşallah, iyi yaşa geç geber Efe. O nasıl bir hapşırıktı? Allah sandıklarda Sandıklarda da yer kalmamış ki.
Abi benim çok uykum geldi ya. Dur abi hemen sandık.
Vallahi <laughs> Skibidi tuvalete dönüştük diye evi de kırdık ya arkadaşlar.
Hop.
Evi de mahvettik yani, şuraya bak ya. Neyse bunları tekrar tamir edip sandığa koydum şimdilik. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu videoda da Kaan ve Efe olarak Skibidi tuvalete dönüşmüştük yani. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıda kanala abone olabilirsiniz. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın ve
Bye bye.
Efe bir patlamaz mı zoom zoom? He, hatırladın mı?
Zoom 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 zoom.
<laughs> Lan ya.
Zın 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 zın.